İki aşiret, aralarında bir nehir ama aşk sınır tanımaz.
Bu mumu yaktım sadece ışık için değil, sevda yolunu bulsun diye.
Her gece geçtim karanlığı, sırf onun ışığına varmak için. Karanlıkta bir baba bekler, ne duymaya gelir, ne affetmeye. Neredeyse ulaşmıştı. Ama ışık beklemedi. Işık sönünce nehir bildiği her şeyi yuttu.
O bana dönemiyorsa ben ona giderim.
Taşın üstüne oturdu ve onları izledi. Kaybettiğini ararken. Çayda çıra, hiç sönmeyen bir ışığın hatırası.